Arkadaşlar, e, kadın basın emekçileri olarak sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili basın açıklamamızı yapıyoruz. sekiz Mart özgürlük ve eşitlik meşalesini yanarak yakan kadınların geleceğimizi tuttuğu bir meşaledir. Bu meşalenin ışığında Zonguldak basın kadın emekçileri olarak kadınların sorunlarına duyarsız kalamayız. Biz kadın basın emekçileri olarak hayatın içindeyiz, sokaktayız, alanlardayız. Sorunlarımızı diğer kadınların sorunlarından ayrı tutamayız. Yaptıkları haberlerden dolayı şiddete maruz kalan meslektaşlarımız var. Her gün biz de sahalardayız ve yaptığımız bir haberden dolayı şiddete maruz kalabiliriz. Bizim de can güvenliğimiz yok. Biz kadın basın emekçileri olarak kadına yapılan her türlü şiddete karşıyız ve bu anlamda tüm kadınlarımızın yanındayız. Bizler bu tür haberleri yazarken empati yapıyoruz ve psikolojik olarak etkileniyoruz. Kadın basın emekçileri olarak kadına yönelik her türlü şiddet ve cinayet haberlerinde yüreğimiz yanıyor. Kalemimizden kan damlıyor.